Serkan abi gel tamam. Hasan abi canlı yayın.
Selamünaleyküm. Hepinizin cuması mübarek olsun. Kayıtsız kalmayan bu aziz millet gibi Tekkeköy olarak Filistin'de yaşanan insanlık dışı müdahalelere karşı hep birden sesimizi yükseltmek için burada toplanmış bulunmaktayız. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa ve çevresinde, sonradan Gazze'de iki yüzü aşkın kardeşimizin şehadetine, bin üç yüzden fazla kardeşimizin yaralanmasına, evsiz kalmalarına sebep olan menfur saldırıları kınıyoruz. Birçoğu çocuk ve kadın olan şehitlerimize Rabbimizden rahmet, yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Ramazanımızı ve bayramımızı bu canice saldırılar sebebiyle buruk geçirdik. Nihayet dün akşam ateşkese karar verilmiş. Biz biliyoruz ki bin dokuz yüz on yedideki Balfour Deklarasyonu'ndan beri durmadılar, şimdi de durmayacaklar. Bu zamana kadar her yaptıklarının ellerine kar kaldığını görerek bundan sonra da böyle olacağını umuyorlar. Birleşmiş Milletleri Filistinli kardeşlerimizin en temel haklarının iade edilmesi, katil Siyonistlerin cezalandırılması konusunda yine görev, göreve çağırsak da hiçbir şey ifade etmeyeceğini gördük, görüyoruz. Bu zulmün, bu işgalin tüm Müslümanların kararlı ve cesur tutumları ile ancak bertaraf edileceğini biliyoruz. Değerli dostlar, dün akşam hem Mescid-i Aksa hem de Gazze'den kardeşlerimizle görüşme fırsatı bulduk. İfadelerinden çıkardığımız şuydu. Her zamankinden daha saldırgan ve savrulmuş bir İsrail var. Her zamankinden daha diri ve daha organize bir Filistin var. Her zamankinden haksızlığı daha gün yüzüne çıkmış bir İsrail, haklılığı daha çok dillendirilen bir Filistin var. Şehadete gitseler de, hapislere gönderilseler de gözlerindeki zafer tebessümlerini hep beraber gördük.
Şimdi bize bu kardeşlerimizle yürek birliğimizi daha da sağlamlaştırmak düşüyor. Yaptığımız eylemlerle, paylaştığımız sosyal medya paylaşımlarıyla, yaptığımız maddi yardımlarla bu zafer tebessümlerinin yerini zafer tekbirleri alacak inşallah. Sözlerimi yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm? Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Üzerine güneşin doğduğu günlerin en hayırlısı Cuma gününde senin beytinin, evinin avlusunda ellerimizi açtık, huzuruna durduk. Ya Rabbel Alemin, bizleri yüce katından boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu mübarek gün hürmetine başta Filistin'deki mazlum kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir yanında kafirlerin, zalimlerin tasallutuna karşı tasallutuyla karşı karşıya kalmış kardeşlerimize imdad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, biz biliyoruz ki senin buyurduğun üzere kendi aramızdaki çekişmelerden ve uhuvvetsizlikten güç alarak kafirler, zalimler bizlere ve din kardeşlerimize saldırmaya cesaret ediyorlar. Ya Rabbel Alemin, bu dağınıklığımızı sen derle topla ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu ayrılıktan, tefrikadan bizleri sen kurtar ya Rabbi.
Amin.
Hakikat üzere, hak üzere bir ve beraber olmayı, kardeşlik duygularını en üst seviyede yaşamayı, yaşatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Müslümanların ilk kıblesine mübarek Ramazan ayında ibadet eden Müslüman kardeşlerimize saldıran Yahudileri sen kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu ve bundan önceki saldırılarda vefat eden, şehit olan kardeşlerimize rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu saldırılarda yaralanıp da şu anda tedavi gören kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Yine bu saldırılarda vefat eden kardeşlerimizin, şehitlerimizin eşlerine, çocuklarına, onların emanetlerine bir Müslüman duygusuyla, din kardeşliği duygusuyla gerçekten ama gerçekten sahip çıkabilme şuurunu, gayretini, fedakarlığını bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bize mukaddeslerimizi geri kazanmayı, kafirlerin, zalimlerin tasallutu altındaki harimimizi kurtarmayı, Devlet adamlarımıza, din kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, dağınıklığımızı, ayrılığımızı, bölünmüşlüğümüzü bir an önce sen gider ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bi hurmeti Habibikel emin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.